Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler, insana değer.
Dur bir dakika.
Kıymetli kardeşlerimiz, şu an Cilvegözü sınır kapısındayız. Bizler burada sınır kapısından geçiş yaparak ülkesine geri dönüş sağlayan kardeşlerimize ikramlık dağıtımları yaparken Suriye toprakları içinde bulunan Muhammed Taşeron hocamız ve yanında bulunan saha ekiplerimiz de Suriye'nin içinde dağıtım ve ziyaretlerine devam ediyor. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak 13 yıldır olduğu gibi bugün de Suriyeli mazlum kardeşlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Kardeşlerimizin yaralarını sarmak ve onları yalnız bırakmamak için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Kıymetli kardeşlerimiz, şu an Hatay'ın Reyhanlı ilçesine bağlı Cilvegözü'ndeyiz. Biz de Cilvegözü sınır kapısındayız. Burada her gün binlerce Suriyeli kardeşimiz ülkelerine geri dönmek üzere hazırlıklarını yapmışlar ve burada bekliyorlar. Biliyorsunuz Suriye'de zalim rejim devrildi ve bu hadiseden sonra da ülkemizde bulunan binlerce Suriyeli kardeşimiz memleketlerine geri dönmek için hazırlıklarını yaptılar ve sınır kapılarına doğru hareket ettiler. Bu kardeşlerimiz için burada mobil aşevimizi konumlandırdık. Sabah saatlerinde burada taze ve sıcak çorba ikramında bulunduk. Şimdi tekrar o çorbamızı tazeliyoruz. Akabinde de öğlen namazından sonra hemen burada yine soğuk sandviçlerimizi hazırlıyoruz ve kendilerine, buradaki kardeşlerimize, devlet görevlilerine, diğer kardeşlerimize inşallah bu ikramlarda bulunacağız. Rabbim yaptığınız ve yapacak olduğunuz yardımları dergah-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda Suriye topraklarındayız. Halep'ten Hama'ya doğru gidiyoruz. Halep Hama arasındaki yoldayız. İşte şu anda önümüzde bir araç ilerliyor. Siz de fark ediyorsunuz. 27 plakalı, yani Gaziantep plakalı bir araç bu. Dolayısıyla bu savaşın, zulmün bitmesiyle artık Türkiye'den vatandaşlar ya da buranın halkı diyelim, Suriyeli kardeşlerimiz tekrar vatanlarına geri dönüyorlar. Dönerken işte bak aracıyla dönen bir Suriyeli vatandaşımızı da biraz önce görmüş olduk. Allah'ım yeniden onlara böyle bir savaş yaşatmasın. Huzurlu, mutlu bir şekilde ülkelerinde yaşasınlar inşallah.
Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Evet değerli kardeşlerim, şu anda Ma'arratun Nu'man isimli şehirdeyiz. Ömer İbni Abdülaziz burada metfun, şu an kabrinin başındayız. Okumalarımızı yaptık elhamdülillah. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. En bilinen özelliği son derece adil bir halife olmasıydı. İnsanlar ona 5. halife diyorlar. Halbuki 5. halife değildir. 5. halife, yani Hazreti Ali'den sonra 5. halife olarak bilinmesinin en temel sebebi aynen asr-ı saadetteki gibi bir idare yöntemi ve sistemiyle halkı idare etmesiydi. İnsanlar onun döneminde kendilerini sanki Peygamberimizin zamanında yaşıyormuş gibi hissettiler ve hakikaten öyle bir idare oldu. Bu sebeple de İslam tarihinde çok güçlü bir isim. Tarih sayfalarında kendisi şerefle yad ediliyor. Dolayısıyla biz de kendisine geldik, bugün ziyaretimizi yaptık. Malum zaten savaşın yeni noktalandığı bir dönemdeyiz. Esed ve rejimi tamamen bitmiş oldu. İşte buraya da zararı dokunmuş tabii. Esed gelmiş, burada kabre zarar vermiş, yukarısını yakmış. Camlar hep kırık. Bunun civarındaki etrafı komple tahrip etmiş ve buralara ciddi manada zarar vermiş. Dolayısıyla buralarda tabii Allah'ın izniyle imar edilecektir. Biz buradan inşallah tekrar hem fatihalarımızı okuduk, dualarımızı yaptık. Sizlere selam ediyoruz. Evet değerli kardeşlerim, şimdi burada bir şehirdeyiz. Şehrin bir mahallesi burası. Ömer İbni Abdülaziz Efendimizin yattığı mahalle burası. Bakın buraya şimdi insanlar gelecekler ama nereye gelecekler? İşte buraya gelmiş olacaklar. Elektrik yok. Bak bütün elektrik tellerinin direklerinde tellerin hepsi kopmuş, yerlere düşmüş. Şu anda altyapı, kanalizasyon hemen önümüzde. Bakın burası da metruk bir vaziyette, yani tahrip edilmiş. Yoldan gelinceye kadar bütün bu kanalizasyonlar, kapaklar açıktı ve çalışmıyor vaziyette. Evlerin tamamı ya bir bombaya ya bir mermiye maruz kalmış. Dolayısıyla burada insanlar geldiğinde onları karşılayacak olan manzara bu. Yani evlerinin camı yok, penceresi yok, altyapı yok, elektrik yok, su yok. Fakat bu insanın kendi şehri burası. Gelmeli mi? Tabii ki gelmeli. Ama şu anda insanlara şunu beklememek lazım. Suriye halkı evine, köyüne hemen gitsin. Öyle değil. Değerli kardeşlerim, önce burada bir imar çalışması başlaması lazım. Bu evlerin tekrar yeniden insanın yaşayacağı şekle getirilmesi gerekiyor ki insanlar rahatlıkla şehirlerine gelip kalabilsinler. Böyle kısa bir bilgi de sizlere buradan aktarmış olayım.
Değerli kardeşlerim, şu anda Suriye toprakları içerisindeyiz. Suriye'nin Hama şehrindeyiz. Esad'ın zulmünden kurtulan halk mutluluğu, sevinci ve özgürlüğü yaşarken her geçen gün Hama'ya gelen kardeşlerimiz de çoğalmaya başladı. Yani bizim Türkiye sınırında bulunan mülteci konumundaki Suriye toprakları içerisindeki mülteci kardeşlerimiz burada Esad'ın askerleri gidince kendi şehirlerine döndüler. Döndüler ama döndüklerinde tabii evlerin çoğusunun evi tahrip olmuş, eşyası gitmiş, ev yaşanacak halde değil. Kimisinin evleri tamamen gitmiş. Dolayısıyla gelirken çadırlarını aldılar, geldiler, burada bir yerlere kurdular ve orada gene burada bile kendi şehirlerinde bile bir çadır hayatı bir süre yaşayacaklar. Ta ki evlerini imar edinceye kadar bu devam edecek. İşte bu arada burada mağdur durumda olan kardeşlerimize biz ekmek dağıtımımızı günlük olarak devam ettiriyoruz. Daha önce bununla alakalı bilgiler vermiştik. Her gün mutat olarak sınırda 7 tane İsmail Ağa köyümüz var. O köylerde dağıttığımız gibi şimdi bunu biraz daha geniş coğrafyaya yaydık. Hama'da, Humus'ta, Halep'te de dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, sehlen. Maşallah. Kefalikum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kefalikum. Ben sana vereyim. Bugün değerli kardeşlerim gördüğünüz gibi sadece ekmek vermiyoruz. Bugün cuma. Dolayısıyla böyle farklılık olsun dedik. İki rapta ekmeğimiz var. Ayrıca içinde pilavımız, pilavın üzerinde
Ver oradan, ikimiz beraber verelim istersen. Ama yetiştiremiyorlar.
tavuğumuz ve aynı zamanda da ayranımız var. Ben şöyle bir paket alayım, size tanıtayım bunu. Samet abi şöyle ben geleyim. Kardeşlerimle Üstad Tafattal. İki tane şöyle ayran veriyoruz. Pirinç pilavı ve aynı zamanda şiş tavuk. İşte bu şekilde. Tabi burada biliyorsunuz baharat kullanıyorlar biraz. İçerisinde tavuk şiş ve pirinç pilavı. Hafif de orada mâda baharat ma ismuhu?
مندي مندي هو مشهور في سوريا كثير.
Minde adında bir baharat.
مندي
O maşallah. Meşhur, Suriye'de meşhur olan Minde adında bir baharat var. O da sarı renk veriyor. Bu şekilde.
هذا الطبق محبب لدى السوريين.
Naam. Bunu diyor Suriyeliler çok sever diyor. Şimdi bakın burada iki rapta da ekmeğimiz var. Her bir rap, likulli rapta kem yüced el hubz?
سبعة سبعة.
Seb'a seb'a.
نعم.
Şimdi arkadaşlar her bir şeyde 7 tane ekmek var. Buna bir rapta diyorlar. Dolayısıyla bugünkü bizim dağıtımımızın mahiyeti bu, içeriği bu. Bu şekilde bunu bir aileye veriyoruz. Ben hemen şimdi bir kardeşimiz tafattal, tafattal, tafattal,
هود عم خذني دي الشيخ يا عم ليش هيك وقفوا لي على الدور.
tafattal, maşallah. Şükran cezakallahu hayran kesire maşallah.
السلام عليكم تركيا.
Selamünaleyküm.
السلام عليكم تركيا.
Değerli kardeşlerim, şu anda Hama'nın tam merkezindeyiz ve Hama'daki meşhur meydandayız. Arka planda görüyorsunuz bir şey var burada, bir sütun var. Sütun üzerinde Suriye'nin yeni bayrağı var. O bayrağın üzerinde de bir resim göreceksiniz. O resim Esed tarafından şehit edilmiş olan, burada kendisine değer verilen bir zata ait bir şehit. Allah ona rahmet eylesin. Tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Hama'da artık her şey normale dönmüş. Halk normal yaşayışına dönmüş. Gerek ticaret, gerek ziyaret ve gerekse mültecilerin gelmesiyle artık burada bir hareketlilik olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. Herkes emniyet içerisinde. Bir kaos ortamı yok. Sıkıntılı bir durum söz konusu değil. Herkes gayet rahat camisine gidiyor. Ezanlar okunuyor. Şu an ikindi ezanda başladı okunmaya, sesi bana geliyor. Ezanlar okunuyor. İnsanlar artık dükkanlarını açıyorlar. İşte araçlar gördüğünüz gibi yoğun bir trafikle artık işine gücüne herkes dönmüş durumda. Fakat bu ülkenin ayağa kalkması gerekiyor. İşte bunun farkında olan Suriyeli kardeşlerimiz, şu an özelde bulunduğumuz bu şehirdeki yaşayan Hamalı kardeşlerimiz de bu ülkenin ayağa kalkması gerektiğinin şuurunda ve bilincinde oldukları için çalışmalarını yapıyorlar. Arka planda gördüğünüz bu sütunlar Asi Nehri'nden, ki Asi Nehri biliyorsunuz Hatay'dan geliyor buraya. Asi Nehri'nden bir düzenekle bu sütunların üzerine çıkıyor. Bu kalanlar, yani bu kemerler suyu Hama'ya komple dağıtıyor. O günkü şartlarda böyle bir sistem kurmuşlar. Asi Nehri'nden suyu alan bu düzenek önce bu üstü yukarıdaki kanallara veriyor. Kanalda tüm Hama'ya dağıtıyor. Hama'nın şöyle bir özelliği var. Hafız Esad buraya geldiğinde 1980 yılında burada 55-60 bin kişiyi burada katlediyor. Evlerin neredeyse 3'te 2'sini yerle bir ediyor. Sebep sadece burada alim, fazıl ve Rabbani insanlar var. Yani ibadetine düşkün, dindar insanlar var. Toplumda kanaat önderi olan insanlar var. Sırf bu sebeple buradaki insanları katletmek adına geliyor ve burada büyük bir zulüme 1980 yılında imza atıyor. Daha sonra tabii 1980'den sonra yıllar geçti. Şimdi Aralık ayındayız. 2024'teyiz. 61 yıllık baas rejimi böylece bitmiş oldu ve şimdi biz Türkiye'den kalktık. Henüz daha rejimin çökmesinin üzerinden bir hafta geçmemiş ki biz de Halep'e kadar gelmiş olduk elhamdülillah. Burada halkın yoğun ilgisiyle karşılaşıyoruz. Herkes duygularını bize söylemek, arz etmek, yansıtmak istiyor. Ama en yakın duyguyu söyleyeyim. Karşılaştığımız her bir insan mutlaka bize bir şey ikram etmek istiyor. Mutlaka evinde ağırlamak istiyor. Ve bu şekilde sevgilerini ve muhabbetlerini bize sürekli olarak gösteriyorlar. Biz de bakın son derece özgür bir şekilde, son derece rahat bir şekilde Hama'nın merkezinde rejimin çökmesinin üzerinden bir hafta geçmiş. Burada bu konuşmayı yapabiliyoruz.
Geldik. Arkadaşlar biraz önce kemerleri göstermiştik. Bu kemerlerin görevi Hama halkına su dağıtmak için yapılmış o günkü şartlarda. Peki o su Asi Nehri'nden bu kemerlere nasıl çıkıyor derseniz, işte şu karşıda görmüş olduğunuz şeyi, artık ona daire mi diyelim, suyu alan düzenek mi diyelim, ona ne derseniz artık onu siz belirleyin. Ama o daire şeklindeki şey nehirden suyu alıyor, kemerlere aktarıyor. Kemerlerde bunu tüm Hama halkına dağıtıyor. Bir tane orada var, daire şeklinde bir sistem, bir de burada var. Bakın üzerinde bir çocuk çıkıyor şu anda. Yani burada da bir park var. Bizdeki Millet Parkı gibi bir park. Bu civarı demek ki imara kapatmışlar. Güzel de olmuş. Şehrin merkezi. Halk artık etrafta cıvıl cıvıl. Normal Türkiye gibi bir normal bir hayatı burada artık görebiliyorsunuz. Evet değerli kardeşlerim, şimdi o suyu alan ve kemerlere ulaştıran o düzenek ya da o şeyin yanına geldik. Buna ne diyorlarmış? Nevair diyorlarmış. Medinetün Nevair diyorlar buraya da. Sebebi ise bundan 170 tane var. Bunlar sürekli Hama halkına su taşıyor. Bunu da aktarmış olayım.
نصرتنا. خالد كان أمير الركب يقود الفوز لأسرتنا. إن اسم محمد الهادي روح الآمال لنهضتنا، روح الآمال لنهضتنا، روح الآمال لنهضتنا. الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا، الدين لنا والحق.
Değerli kardeşlerim, şu anda Humus şehrindeyiz. Humus'ta Halid İbni Velid radıyallahu anh büyük sahabenin şu an tam kabrinin başındayız. Halid İbni Velid malum büyük bir sahabe, Afrika'nın fethi çizelgesini yapan ve Afrika'nın fethinde büyük görevler üstlenmiş olan büyük bir komutan. Şu anda biz Humus'a gelmişken ve burada kabrini inşallah ziyaret etmek nasip oldu. Kendisini ziyaret etmekle şereflendik, dua ettik, okuduk. İnsanlar da akın akın geliyorlar ve burada bizi gören diğer Suriyeli kardeşlerimiz de burada tabii sevinçlerini dile getirmek için şiirler okuyorlar veya ilahiler okuyorlar. Biz de o ilahilerden bir tanesine katıldık. Onlarla beraber ilahi, onların sevincine ortak olmaya çalıştık. Dolayısıyla şu anda Humus'tayız. Humus'ta da hayatın normale döndüğünü görebiliyoruz. Fakat dışarıdan birazdan çekim alacağız. Humus neredeyse yaşanamayacak hale gelmiş. Hayat normale dönmüş ancak şöyle bir durum var. Evler, binalar, insanların evleri tamamen tahrip edilmiş. Çoğusu enkaza dönüşmüş. Artık yaşanması imkansız hale gelmiş. İnşallah burası da yakın zamanda ayağa kalkar, imar edilir ve halkın tekrar geri dönüşü kolaylaşmış olur. Evet değerli kardeşlerim, şimdi Halid bin Velid'in radıyallahu anh yan tarafındayız. Caminin ismi de Halid İbni Velid Camisi radıyallahu anh. Hemen yanında oğlu yatıyor, Abdurrahman. Allah ona rahmet eylesin. Halid İbni Velid hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sen Allah'ın kılıcısın diye övgüsü var. Allah'ın kılıcısın dediği için de son derece tedbirli bir komutan olduğu için de yüzü aşkın belki savaşa katıldı ama hiçbirisinde kendisine şehitlik nasip olmadı. Kendisi bunu üzüntüyle dile getiriyor ve şöyle diyor. Yüzü aşkın savaşa katıldım. Vücudumda o kadar kılıç darbesi, kama darbesi var. Savaşlardan aldığım yaralar var. Fakat şu anda develer gibi yatağımda ölüyorum diye serzenişi var, üzüntüsü var. Allah'ım Celle Şanuhu Hazretleri kendisi sahabe olduğu için şehitler makamına çıkarsın diyoruz inşallah kendisini. Biz de buradayız. Şimdi ziyaretimizi yaptık. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş, sohbetinde bulunmuş, savaşlara katılmış. Afrika'nın fethi çizelgesini bir nevi yapmış olan büyük sahabe. Allah'ım dediğim gibi tekrar şefaatlerine nail eylesin. Ahirette beraber eylesin. Hepimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağı şerifinde altında cem eylesin. Ondan da oradan da cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin diyorum.
والله من إدلب. مؤسسة إدلب التعليمية. نعم، عندنا في عزاز في الباب، في عفرين في الباب.
Şimdi bu cami tabii şimdi bahçesindeyiz. Revaklar komple yıkılmış. O volkanik taşlardan yapılan revaklar komple yıkmışlar. Caminin içini yıkmışlar. Özellikle bunu İran Şebbiha yapmış. Sebebi nedir? Sebebi ise Halid bin Velid Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük komutanlarındandır. Daha sonra Hazreti Ömer Efendimiz döneminde Fars İmparatorluğu, Pers İmparatorluğu'na komutan olarak gitmiş ve orada onu kahretmiş diyelim. Yani yerle bir etmiş ve Pers İmparatorluğu'nun sonunu getirmiş. Dolayısıyla Şia'nın Hazreti Ömer'e karşı ve özellikle de Halid bin Velid'e karşı büyük bir düşmanlıkları var. Bu düşmanlıklarını da burada göstermiş oldular. Hem burayı yaktılar hem de camiyi yıktılar. Ama elhamdülillah yine Suriyeli kardeşlerimiz burayı ihya etmeye başlamış. Camiye gidiyorlar, geliyorlar ve son derece kalabalık bir ziyaretçi biz burada bulunurken geldi ve hep böyle ziyaretçi alan bir yer olmuş. Allah kendisine rahmet eylesin. Naam inşallah. Şükran.
خالدية.
El-Halidiye, naam.
Hepsi bir bedurdu. Hepsi. Belki
Humus şehrindeyiz. Humus malum Esed zulmüne maruz kalan ve 60 bin şehidin olduğu bir şehir. Burada bu dönem içerisinde 13 yıl içerisinde 60 bin veya daha üzerinde şehit sadece burada oldu. Zaten arka planda evlere baktığınızda bunu anlayabilirsiniz. Bu mahallenin özel bir özelliği var. Bu mahallenin adı Halidiye. Halid İbni Velid radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük sahabesi, büyük komutanın yattığı yer burası. Hemen arka planda cami de onun ismiyle şu anda burada halk geliyor, burada ibadetini yapıyor, ibadetlerini yapıyor, dualarını yapıyor ve hizmete açık bir cami. Fakat burada Esed zulmü kendini o kadar temayüz ettirmiş, o kadar net bir şekilde göstermiş ki kabrini yakmışlar, caminin içini yakmışlar, dışındaki revakları, volkanik taşlardan yapılan o revakları komple yıkmışlar. Ama şu anda elhamdülillah halk tekrar yeniden inşa etmiş. Bu arada sevinç gösterileri var, mermiler atılıyor. Şunu söyleyeyim, evet Türkiye'de Suriyeli kardeşlerimiz var. Mülteci olarak bulunuyorlar. Birçoğu geri dönecek tabii. Bunu biliyoruz çünkü vatan onlara ait. Hani bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş. Dolayısıyla vatansız olmaz. Onlar da mutlaka gelecekler. Ama şöyle bir detayı kaçırmayalım. Arkada gördüğünüz evler ve etrafı da birazdan göreceksiniz. Ben konuşurken kardeşim gösterebilir.
Bak bu evler normalde meskun mahaldi. Yani burada insanlar yaşıyorlardı. Fakat şu anda gördüğünüz gibi evlerin her birisi bombalara maruz kalmak suretiyle tahrip edilmiş. Birçoğu enkaz haline gelmiş. Yani burada imar olmadan, bu şehir yapılmadan, elektriği, suyu ve benzeri şekilde benzeri altyapısı yapılmadan bir insanın burada gelip yaşaması çok zor. Mümkün değil. Dolayısıyla peyderpey mutlaka bu kardeşlerimiz şehirlerine geri geleceklerdir. Bu konuda da sabırlı olmak lazım.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.